Merhaba arkadaşlar. Şimdi size çekmecemin düzenini göstereceğim. Şöyle dursun <laughs> bari saçım. Şimdi çekmecemin düzeni şöyle, şu an bomboş. Bu boş çekmeceyi dolduracağım. Şu an odam çok dağınık. Yani şimdi odamı toplayacağım. Şimdi ilk önce şöyle bir nedir anlamadım. Teyzem vermişti. Şöyle bir tane ayakkabı koyma. Şimdi bunun içine ayakkabı falan şeyler koyabiliyorsunuz. Bunu şöyle bir şekilde koyuyorum. Şöyle bir şekilde odama koydum. Çekmeceme. Sonra şöyle bir tane çerçevem var. Bunu da koyuyorum. Bari sürpriz, sürpriz olsun diyorum odam. Şu an odam çok dağınık olduğu için yani şöyle her yerden toka bile çıkabiliyor. Ben şimdi saçımı şöyle yapayım. Ay çok iğrenç oldu. Ah, boşver. Sonra ne? Sonra günlüğümü koyuyorum. Sürpriz olacak odam. Ha. Sürpriz olacak burası. Allah. Sonra şu kartlarımı koyuyorum, yerleştiriyorum. Bunun içindekiler nerede ya? Ha. Aa. Ay odamda her yerde bir şey var. Şu an delirebilirim. <laughs> Sonra bu boş kutunun içine böyle küçük şeylerimi koyuyorum. Burada yok bebeğin oyuncağı falan filan. Onları da koydum. Bunu da odama koyuyorum. Ah. Öf. Koydum. Sonra CD'lerimi CD kutusuna yerleştiriyorum.
Şöyle koy. Allah Allah'ım ya. Bakın. Abuk subuk CD şey yapmışlar. Ay, bayılabilirim. Sonra bu CD'yi koyuyorum. Ha, bunun bir de arkasına CD geliyormuş. Ah, diğer CD'yi kaybettim. Kaybettim herhalde. Sonra Doktor Max Hopkins'in CD'sini koydum. Sonra bu CD'yi tamam. Şimdi ne? Ya bunun içinde de camlar varmış ya. Arkadaşlar. Şimdi ben şu camları bir boşaltayım. Hemen geliyorum. Tamam. Şu CD'yi koyuyorum. Barbie çok güzel bir CD. Normalde ben hiç Barbie sevmezdim. Bu CD'yi çok sevdim. Zaten sinemasına gitmiştim. CD'sini de alayım dedim. Sonra bir adet ta Prenses Sofia çıktı. Ah. Bunu da koyuyorum, saçım başımda dağılmış. Sonra tik tak tak tok diye hareket edermişim. Bu CD'de tamam, bu CD'de tamam, kapanın. Tamam, bunlar da tamam. Doktor nerede doktor? Burada. Bu CD'ler de tamam. Sonra bunlara bir kılıf bulmam lazım benim. Ha. Şurada varmış. Bu CD'lere bir bakalım neler varmış. Ay çok gıcık bir CD bu. Bu İngilizce. Bu da İngilizce. Da Winnie the Pooh benim bebeklik CD'ymiş. Bakın. Winnie the Pooh. Çok seviyorum hala Winnie the Pooh'yu. Aslında pek sevmiyorum. Yani. Benim bir tane CD'lerim vardı. Ben onları ne yaptım? Şu CD kutularıma bakalım. Bazı CD'ler dışarıda kalmak zorunda kalıyor. Bakalım, ilk Tink var. İkincide de Tink. Üçüncüde de Şöyle Elif Naz'ın okul boş CD'ler. Ha, küçük kız. 2 adet yine İngilizce. Onlar demek birinci sınıf İngilizce. Şöyle CD. Ben bari bunu veriyorum. O CD terk edildi. Onun yerine Winnie the Pooh'yu koyuyorum. Winnie the Pooh koydum. Bu CD'yi veriyorum. Çok kitap. Zaten hiç izlemedim. Sonra şöyle bir Barbie ve şu bunlar CD'lerimi göremiyorsunuz mu? Şöyle Pamuk Prenses. Ya bu benim en sevdiğim CD. Onları hemen oradan çıkarmam lazım. Ben çok seviyorum ben bu CD'yi. Evet, hiç izlemiyorum. Bari bugün izleyeyim. Onun yerine 2 adet İngilizce koyuyorum. Zaten o CD, onu başka bir kılıfa koyacağım. Onları annem birisine verelim diyor. Ben hayatta vermem. Babam çok güzel ama. Sonra yine yek yek yek. Bu CD'lik bu kadar. Şimdi ikinci CD'liğe geçelim. İkinci CD'liğim minili. Mini. Minili CD'mi. Ay saçım başım dağılmış. Mini D CD'liğimin ilk sayfasında bu var. İkinci sayfasında bunlar var. Yine bu CD'yi çıkartıyorum. Onun yerine iğrenç Barbie koyuyorum. O Barbie'den nefret ediyorum. Bazı CD'ler çok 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 ama çok küçüklüğümden. Yine bu CD'yi çıkartıyorum. Bunu da çok fazla var o CD'den. Çünkü ben küçüklüğümden beri onları izliyormuşum. Aha. Annemin okulundan bir çocuk vermiş. Miş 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 anlamadım zaten. Kim verdi, kim aldı, kime? Hiçbir bilgim yok CD'lerle ilgili. Onları CD'likten çıkartacağım ve bebeklik CD'liğine koyacağım ki almayayım. Ve bir tane daha şu CD'yi koyuyorum. Şimdi CD. Ah, anam girmiyor. Ah, girdi. Kapanmış.
Bu CD kalıyor. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Allah'ım ya diyorum. Sonra bir tane daha bu. Aa, fırlatmamla şey oldu. Böyle bir tane daha. Ay, ben bunu koyacaktım. Geçiyorum. Sonra başka CD var mı dışarıda? Heh. Bari bu Okyanus Koleji'ne gidiyorum da ben. O CD'yi koyayım da şu vereceğim CD'yi içine koyayım. O CD'yi vereceğim. Ciddiyim. Allah Allah. Gıcık CD. Hiç sevmem normalde onları da, bir kitaptan çıkmış. Bunu da vereceğim. Yeah, iğrenç. Kül kedisi olsa bile veririm. Hiç umurumda değil. Arkadaşlar eğer siz de almak isterseniz böyle CD'ler ya da başka şeyler yani söyleyebilirsiniz. Yorumlarda yazabilirsiniz. Almak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazarsanız sevinirim ki size, ben çünkü bir sürü şeyler falan hediye ediyorum. CD'ler falan. Yorumlara da yazarsanız sevinirim. Bu video bu kadar değil. Daha bitmedi. Evet, daha düzene oturtmadım. Ve CD'liklerimi koyuyorum. Şöyle. Size göstermeyeceğim. Belki düzenimi beğenmeyebilirsiniz. Sonra bu CD'lerim. Ne kadar fazlalar diyeceğim. Buna sığmadı. Kapatayım. Anam kapanmıyor. Kapanmıyor arkadaşlar. Kapanmıyor ya. Kapanmıyor. Aman. Boş ver. Bunu da koyuyorum. Sonra şöyle 3 tane karakter çıkıyor. Kokuyor. Çok güzel. Onları da yerleştiriyorum. Sonra bu CD'leri koyuyorum. Bu çekmeceyi zaten annem bana ayırttırdı. Ben oraya bir şeyler falan koyayım diye şunu vereceğim. Hemen verecek poşetine koyacağım. Onu verilecek poşetiyle ilgili de bir video çekeceğim. Yakında makas ne iş varsa burada yani. Yatağın üstünde makas var. Şu an o kadar dağınık ki odamı göstereceğim. Bu kız ne yapıyor bu odada dersiniz. Ne yapalım? Sonra odamdan 3 tane kart çıkıyor.
Hatta 4 tane. Bir tane daha varmış. Şöyle. Bir tane de şöyle var başlı. Onları da koyuyorum. Sonra flash bellek falan var bunda. Onu da koyuyorum. Arkadaşlar ben niye burayı çok dağıttım söyleyeyim mi? İlk önce bir video çekecektim. Ondan onlar hep dışarıdaydı. Sonra çekemedim. O videoyu da sildim. Beğenmedim. İğrenç olmuştu. Sonra böyle bir video çektim. Gözlerim de görünmüyor. <laughs> Sonra 2 adet cüzdan. Şöyle. Bu cüzdanları da yerleştirelim. Sonra 2 adet hiç açılmamış hamur. Bu hamurlarda da oynayayım bugün. Hamur dilim yok yani. Bir tane lepaze. Bunları da yerleştiriyorum. Sonra bir tane pompon kutusu. Bunu da yerleştiriyorum. Şu an çekmecemde bir düzen var. Görseniz güzel. Sonra şöyle taçlar. Bunları da yerleştirdim. Ya benim videolarımı beğenmediyseniz lütfen beğen tuşuna yazmayın. Abone yazın. Sonra şöyle bir mikrofon. Sonra neydi? Selfie çubuğu. Sonra anam kitabın yerde ne işi var? Bir kitap. Bunu yerleştirmiyorum. Çünkü kütüphaneme gidecek. Bir poşet. İçinde kelebekler, melebekler var. Beğenmeyebilirsiniz. Ben bunu CD'likten çıkarmışım. Ay bayılacağım yakında. Arkadaşlar yakında bayılacağım. Şunu koyuyorum. Gösterdiğim taşları söyleyeceğim. Şöyle taşlarım var. Onlar da